Sevgili izleyiciler, Webit'te tabii çok enteresan dostlarla karşılaşacağız. Yabancı, Türk. Şimdi de Erdal Uzunoğlu. Gözlüğüm olsa da devamını okusam. <laughs> Ee, Türker Çelebi. Tanıyalım efendim bu iki güzide beyefendiyi. Merhaba.
Merhaba, Erdal Uzunoğlu, Guns of Marketing, Pazarlama Silahları adlı firmanın kurucu ortağıyım. Türker Bey benim ortağım. Webit'e geldik. İlk Tarkan Bey'le tanıştık.
Biraz açar mısınız?
Guns of Marketing, pazarlama silahları doğru mecralarda hedef kitlelere doğru silahlarla pazarlama yapmamızı söylüyor. Birebir bir dövüşte bazukayı karşınızdaki bir kişiye çevirene kadar bıçağı yiyebilirsiniz. O yüzden ya da otuz kişiyle beraber kavga ederken bir tane bıçak yeterli olmaz. Bu şu anda pazarlama mecralarında doğru silahları kullanmamız gerekiyor hedef kitlemize ve rakiplerimize karşı.
Ne güzel. Ortağınızı da biraz yanınıza alırsak ekranın dışında kalmamış olacak. Evet, bir de sizin görüşünüzü alalım. Tabii önce tanımak koşuluyla.
Türker Çelebi ben. Erdal'ın da söylediği gibi Guns of Marketing'in ortağıyım. Aslında güzel özetledi. Ee, hem Türkiye'den hem dünyadan e, yaptığımız e, dijital yol haritalarını destekleyecek ürünleri search ediyoruz. Ve onları Türkiye'de, bu tabii Türkiye içindeki de mesela bu ürün de benzer bir ürün. E, bunları hem kendi kullanıcılarımıza hem o ürünün hedef kitlesine servis ediyoruz. Faydalı noktalarda servis ediyoruz. Amacımız da fayda üretmek. Ağırlıklı olarak onun üzerine çalışıyoruz.
Ne güzel. Tabii Samet Anlar'la burada mı tanıştınız, önceden tanışıyor muydunuz?
Yani, yani iletişim böyle çok eskiye dayanıyormuş gibi görünse de aslında çok sevdik. <laughs> Dolayısıyla bu burada bütün bu kaynaşma, bu enerji burada oluştu.
Samet Bey'i beş yıldır tanıyor gibi hissediyoruz şu an.
Samet
Ne güzel.
Çok güçlü bir iletişim var.
<laughs> Ben de aynı şeyleri hissediyorum yalnız. Evet, şimdi e, sevgili Samet Anlar tabii SpeakNet'in kurucularından ve bize altyapı, şu an izlediğiniz canlı yayını seyretmenize, izlemenize vesile olan arkadaşımız. Biraz önce zaten e, röportaj yaptık, sohbet etmiştik. Şimdi de böyle bir sohbetimiz oldu. Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Ee,
Dilerim ve bir harika geçer katılımcılar için.
evet, bu arada sizi de tebrik ediyoruz tabii. Yani Samet biraz anlattı. Yaptığınız az buz bir şey değil. Hem enerjinize hem emeğinize sağlık. İnşallah daha büyük projeler, daha böyle daha geniş kitleleri sürüklediğiniz projeler, programlarla sizi aramızda görürüz inşallah.
Ömrümün yeteceğini pek sanmıyorum.
Yeter yeter, o enerjiyle yeter, merak etmeyin, çok uzun sürmeyecektir.
<laughs> İnişteyiz. Şu an yirmi dört saat e, yayın yapıyoruz. Bunların içinde Sakarya'da her sene elli gün dört saat naklen maç yayınlıyoruz.
Ha? O ne güzel işte.
E, tabii ara ara e, şimdi olduğu gibi naklen yayınlarımız da sürüyor. Böyle bölgesel bir konuda
Harika.
Çok çok biz size ki her
e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Çok memnun olduk.
teşekkür ediyoruz yani böyle bir şey yaptığınız için.
Biz de teşekkürler. Tekrar karşılaşma dileğiyle.
Sağ olun.
Hoşça
Sağ
Görüşmek üzere.
kalın. Sağ olun.
olun, sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bay bay.
Tarkan görüşürüz. Aynen öyle. Aynen. Karşılıklı. Karşılıklı.